Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün yeni bir videoda daha beraberiz. Arkadaşlar bugün Nusrat Asrın Harbi Çanakkale oyununu oynuyoruz. Evet, oyunun açılmasını bekliyoruz şu anda. Oyunumuz açılırsa hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, açılıyor. Be ya. Evet arkadaşlar, açılıyor galiba. Bakalım. Arkadaşlar o birazcık donabilir. İyi. Ha, evet arkadaşlar, ben dün arkadaşlar şöyle çok sesini kısmışız. Ha, tamam, bu kadar ses yeter. Arkadaşlar Nusrat'ı bitirdim ben. Bu mayın bırakma görevini. Ondan sonra Nara Meydanı'na girdim. Bakayım. Yok. Tekke'yi bitirdim arkadaşlar ama Tekke'de bir tek şey görevini yapamadım. Makineli tüfek görevinin hepsini yapamadım bir tek. Bakalım. Şimdi arkadaşlar neredeyiz? Bombardıman görevindeyiz arkadaşlar. Kahraman bölümümüze geliyoruz. Türkler Çanakkale tekniğine sahip güçler karşısında adeta bir kale gibi dikilmişlerdir. Churchill mıydı? Churchill mıydı? Neydi? <laughs> İsmini tam ünlü İngiliz amiral. Evet, hemen. Şimdi hava meydanına hoş geldin. Sağdaki gaz tuşunu kullan. Uçağa yön vermek için telefonunu sağa sola, öne veya arkaya doğru eğ. Evet, hemen geçelim arkadaşlar. Motorumuzu çalıştırdık. Evet. Evet, şöyle dümdüz bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Uçsun uçağımız. Hayır, düşme düşme. Arkadaş düşme arkadaş. Arkadaş arkadaş arkadaş. Allah. Arkadaşlar uçağımız patladı. Maalesef. Evet, uçağı uçurabildik yine de. Uçak düştü ama o olsun işte. Olsun. Evet, uçağımızı uçuracağız. Hadi dostum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tutmanız lazım tabletinizi veya telefonunuzu. Çünkü bu sağa sola falan kayıyor. Allah, ne oluyor? Ha, tamam. Uçurabildik arkadaşlar. Ha, aferin yiğidim, uçağı uçurabildin, havada dengede durmaya çalış. Kral. Evet arkadaşlar, şimdi bombardıman yapacağız.
Şekilde sahil hattına tutundu ve askeri kamplar kurdu. Onlara enselerinde olduğumuzu
Hissettim.
Hazırla. Düşman hedeflerini birer birer bombalayacağız.
Hissettirelim kral. Sıkıntı yok. Hissettirelim. Düşmanı kovalım Çanakkale'den. Vatanımızdan, yurdumuzdan. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Evet, şimdi şöyle çıktık. Azıcık in, in, in. Çok indin, çok indin, çok indin. Hadi. Michael. Heh. Tamam. Böylesine gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle sağa sola doğru tutuyorum. Bu muhteşem bir oyun arkadaşlar. Yani size tavsiye ederim oynamanızı. Çok güzel bir oyun yani. Gayet güzel. Grafikleri iyi olmasa da gayet güzel. Arkadaşlar, bunu Gençlik ve Spor Bakanlığı yapmış. Bunu 3 kez indirdim arkadaşlar. İkisinde başarılı olamadım. Üçüncüsü bu arkadaşlar. Evet. Üçüncüsünde bir şey, diğerlerinde Nara meydanını geçememiştim. Evet. Allah, motoru durdurduk. Motoru durdurduk. No. No, I am not. No, I am not teacher. Oh no. Evet. Çanakkale oyununda da oh no diyen birisi de ne bileyim yani. Evet. Şimdi gidebiliyoruz. Arkadaşlar, biz teğmeniz. Ben Kerem Teğmen. Evet, ben Kerem Teğmen. Evet, ilk bombalamamızı yapabiliriz. Yaklaştık sayılır. Gümbede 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 gümbede. Evet. Merhaba İngilizler. Merhaba Sayın Anzak Birlikleri. Gerçi çok da sayın diyemeyiz size ama. Her neyse. Vay. Evet. Buraya nasıl girdiniz? Çabuk söyleyin bana. Yoksa sizi öldüreceğim. Burayı bombalayacağım ve de öldüreceğim sizi. Evet. Hadi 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 hadi. Çok yaklaştık. Çok yaklaştık. Evet. Bombaladık arkadaşlar. Adeta bomba koyduk dercesine bombaladık. Evet. Çok yakın uçuyoruz yere. Olamaz bu. Olamaz. Olamaz. Heh, 18 yere bombardıman yapacakmışız yani. Evet. O gemiye gideceğiz şimdi arkadaşlar. Şöyle aşağıyı görebilirsek daha da güzel olacak aslında ama. Hayır, çok yere eğildin. Çok yere eğildin. Eğildin yalnız. Çıktın değil. Hayır hayır hayır. Oh no. Oh no, oh no. Çok yukarı çıktın dostum. Birazcık şey sağ yap. Sağ yap kral. Sağ yap kral. Evet. Hani kralımız yardım edemiyor mu size? Arkadaşlar, Ocean zırhlısını da batırdım ben şey görevinde. Kirte görevinde.
Hatırlamıyorum. Bunu bombalayabilir miyiz acaba? Abicim bombalayamıyoruz. Abicim yardım yardım. Ha, şöyle hafiften inelim biraz. Çok indik, çok indik, çok indik. Çık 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 çık. Çık çık. Ya 6 dakikadır bunu mu yapmaya çalışıyoruz biz? Nerede bizimki? Aa, biz geçmişiz biraz. Her neyse, sıkıntı yok dayı. Evet, birazcık geçelim. Şimdi onlar bizi bombalayacak. Biz de attık bombamızı. Hayır, sakın çarpma dostum. Hey you, what are you doing? Evet, birazcık aşağıya inmemiz lazım. Yalnız birazcık, çok az. Çok minnacık, minnacık dedim. Çok indik. Evet. Şöyle sağa doğru yapalım. Sağ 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 sağ. Sağ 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 sağ. Ya resmen adamların üstünde drift atıyoruz ya. Evet. Çok çılgın bir şeyiz biz. Çok çılgınız biz. Adamların üstünde drift atıyoruz resmen. Hayır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet arkadaşlar, muhteşem bir top atış menzilindeyiz, evet. Müthiş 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 müthiş. Sayın Teğmen'im, gidebilir miyiz oraya acaba? Teğmen Bey, Teğmen Bey, Teğmen Bey. Teğmen, küçük, minik, minnacık. Teğmen arkadaş. Senin ismin bundan sonra Salih Teğmen. Aynen. Evet, Salih Teğmen'le birlikte uçağımızı kullanıyoruz. Çek. Her neyse. Dalga geçmiyorum arkadaşlar. Heh, bombeledik. Evet. Diğer bölgeyi bombeleyelim arkadaşlar ya biraz daha. Evet, hadi hadi hadi, bombeleyemiyoruz ama. Evet, motorumuzu durdurduk. Tekrardan çalıştırdık veya. Evet, bombeledik. Yine. Evet, sağa doğru bir güzelinden bir dönüş yapıyoruz. Dönemiyoruz. Niye? Ha, tamam. Azıcık yükseliyoruz. Şu zırhlı bizi görmeden gidiyoruz diğerlerini bombelemeye. Hepiniz bombamızı yediniz dostlar. Hoppa. Hadi hoppa. Hoppa. Evet, diğer hedefe gidelim. Arkadaşlar herhalde 6-6 bombalayacak bize. Şu anda arkadaşlar 8 tanesini bombaladık. Geriye kaldı bilmem kaç tane. Evet, 10 tane kaldı. 9 tane kaldı arkadaşlar. 9'unu da yaptık mı? Oo, videomuz uzun. Videomuz güzel. Güzel, uzun. Uzun olsun değil mi?
Evet, şöyle dönebilirsek sayın teğmenim, üst teğmen, pilot teğmen, pilot yüzbaşı işte. Adın neyse artık. Hadi seni de bombalayalım. Evet, çok güzel arkadaşlar, 7 tanemiz kaldı. Herhalde bunu da bombalayınca bize şey diyecek. Aferin yiğidim. Son bir tane kaldı falan filan. Heh. Evet, son bölgemize de gidelim arkadaşlar ve videomuzu burada bitirelim. Evet, hadi gidemiyoruz ama son bölgemize. Niye? Hadi şurayı yetiştirmemiz lazım arkadaşlar ama çok kötü ya. Bombeleme gücü. Çekilin. Açın kapıyı. Evet, müthiş nizamımızla gidiyoruz. Evet, şöyle azıcık alçalalım arkadaşlar. Bunları bombeleyemeyiz yoksa. Bombe! Bombenin gücü adına. Güç bende. He-Man. Evet, reklam değildir. Evet, bak şimdi ateş edecek bize. Pat diye bombayı bırakacak. Üç. Küt diye bıraktık. Olsun. Evet arkadaşlar. 10 dakikalık video. 7 dakikamız kaldı. Burada hatta 6,5 dakika falan da diyebiliriz. Son olarak 2 yerimiz kaldı. Hadi be ya. Hadi ya. Hadi be ya kral. Kral kral kral. Hah, arkadaşlar bir tane gemiymiş. Onu da bombeleyebiliriz herhalde. Evet arkadaşlar, son 2. Arkadaşlar ya ben bu uçağı uçuramıyorum. Niye? Çok zor bu uçağı uçurması. Şöyle iyice inelim. Sağ, sol, penaltı, gol. Evet, azıcık inelim. İnelim, motorumuzu durdurduk. Bir dakika. Evet, motorumuzu tekrar çalıştırdık. Şimdi dönüyor, dönüyor. İn, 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 in. İn kral, in kral. Evet, bombeledik, son hedef. Son hedefi bombelayacağız. Ve de bölümümüz ve de videomuz bitecek arkadaşlar. Evet, çok güzel bir oyun arkadaşlar ya. Ben buna sardım bayağı. Heh, bombeledik. Hava meydanına dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Havaalanına dönelim hemen. İnşallah kazasız belasız döneriz. Evet, dönemiyoruz, dönemiyoruz. Sağa dönmek istiyoruz ama dönemiyoruz niyeyse. Evet arkadaşlar, hava meydanına çok az bir şey kaldı. Hadi be ya, hadi be ya.
Evet arkadaşlar, bunlar motor çalıştırmadan. Bir arkadaşlar sizden bana, benden size bir öneri. Bunları ara sıra motorunu durdurun. Bunlar ısınıyor. İşte soğuyunca daha güzel gidiyor. Evet, muhteşem bir şekilde manevralarımızla. Evet, düşmeden, düşmeden, çarpmadan bir yere, düşmeden. Evet, çok ısınıyor burası. Evet. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen gidiyoruz oraya. Hemen, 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 hemen. Hemen, hadi. Çok az kaldı. Bakın arkadaşlar, süzülüyor. Açın kapıyı. Ben geliyorum. Açın açın, ben. Ay, Salih Teğmen. Ay, pardon, Salih Teğmen. Benim ben. Evet, çok yaklaştık arkadaşlar. 4 dakika kaldı. Oyunun, bölümün bitmesine. Kaybettim diyeceğiz sonra. Evet, hemen şöyle yere çakılırcasına gidiyoruz. Hızımızı alıyoruz oradan. Evet, müthiş bir şekilde manevralarımız çok güzel. Evet, uçağı kaybetmeyelim ne olur. Bu bizim tek tayyaremiz. Tayyare, tayyare. Geçilmez! Çanakkale geçilmez. Oley! Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Evet, şimdiki görevimiz neymiş? Oraya bakıp videoyu kapatalım. Evet, şimdi burası yüklenirse. Çanakkale geçilmez. Evet, doğru söyledin Teğmen. Salih Teğmen. Doğru dedin be ya. Evet. Şimdi Kirte. Kirte muharebeleri. Vay. Kirte muharebeleri ha. İkiz. İkiz ne? İkiz koyu savunması. Vay. Ama en iyisi bence Conk Bayırı. Evet. Hamidiye ondan sonra. Kirte. Bakalım. Evet ya, bence güzel bu. Hava saldırısını yapmış mıyız? Havada savaş. Evet arkadaşlar, o konuda işimiz birazcık zor. Evet, Nara Meydanı'ndan aldık bir tane rozet. Nusrat'tan alamadık arkadaşlar. Son anda yakalandım nasılsa. Sonra bomba ardımandan aldık bir rozet. Kumkale'den aldık. Evet. Teke alamadık. Tekke. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize bye ve bye. Oh.